Şimdi TEFESLERİNİ GİDERSİNLERİN manası nedir? Burada mesela 29. ayette diyor ki sonra kirlerini gidersinler. Yani kirleri gidermek için insanlar Mekke'ye gider mi? Bu o kadar çok mühim bir şey mi? Memleketinde de yaparsın bunu yani. Bu tefes kelimesinin anlamını Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şerifinde, sahih hadisinde bildirmiştir. İsmini hatırlayamadığım bir zat Taif'ten kalkmış, sahih bir hadistir. Çok hiç dinlenmeden, durmadan hacca yetişmek için gelmiş. Fakat gelmiş ki Müslümanlar Arafat'tan Müzdelife'ye gelmişler. Müzdelife'de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e yetişmiş. Demiş ki ya Resulallah, sadece birazcık dağ tepelerinde dinlendim. Ama onun dışında hep yürüdüm. Fakat size şu anda yetiştim. Benim haccım olur mu? Arafat'tan geçerek gelmiş oraya. Demiş ki kim bugün ya da bu gecede Arafat'ta bulunur, kısa bir sürede olsa fark etmez. Geceyi burada bizimle beraber geçirirse فَقَدْ قَضَى تَفَثَهُ. فَقَدْ قَضَى تَفَثَهُ ifadesi. Aynen bunu sümmel yagdu tefessehum ifadesiyle birebir. Arafat'ta vakfe yapar, Müzdelife'de vakfe yaparsa tefes, Arafat ve Müzdelife vakfesidir.
Urvet İbni Muderris.
Urvet İbni Müderris, tamam.
Muderris.
Nerede geçiyor hadisin kaynağında bir şey yapar mısın?
İbn Mace'de geçiyor.
İbn-i Mace'de, başka Ebu Davud'da da vardı galiba.
Müsned Ahmet'te var.
Müsned Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde var. Bu sahih bir hadistir bu. Evet. Urvet İbni Müderris adında bir sahabi.
Tay kabilesi.
Tay kabile. Ha, Taif değil, Tay. <laughs> Tay kabilesini ben Taif'le zihnimde şey yapmışım. Ben Tay kabilesinden. Tay kabilesi diye büyük bir kabile var şeyde. Fakat sümmel yagdu tefesehum, Peygamberimizin hadisinde de belirttiği gibi, yani kirlerini gidersinler değil. Kir giderme kelimesi Arapçada kada fiiliyle ifade edilmez. İzale fiiliyle ifade edilir. Kada bir şeyi yerine getirmektir. Tefeslerini yerine getirsinler. Yani Arafat'ta vakfeyle Müzdelife'deki vakfeyi yapsınlar. Şimdi siz ayeti anlarken Peygamberimizin hadisinden hareket etmeyeceksiniz. İlk dönem sözlüklerinde de bu tefes kelimesiyle ilgili bir bilgi yok. Mesela Ebu Ubeyde vardır. Ebu şey olarak ilk lügatçılardan diyor ki Arap dilinde ben bunun karşılığını bulamadım. Bulamayabilirsin. Peygamberimiz söylemiş ya.
Peki bulamadıysanız niye kir anlam veriyorsunuz öyleyse buna? Bulamadıysanız öyle bırakın bari, birisi gelir bulur. Kir manasını nereden çıkarıp da veriyorsunuz? Sonra.
Tirmizi Hasan Sahih demiş hocam.
Ha, Tirmizi'de de var. Hasen ve sahih, tamam. Çünkü birçok hadis kitabında var o hadis-i şerif. Şimdi buradan belli günlere geldi. Aynı günlerde kurban kesiliyor. Aynı günler işte hacın ibadetleri yap. Burada diyor ki tefeslerini yerine getirsinler. Tefes Kurban Bayramı günleri değil. 9. günü Arafat'a çıkmak ve sonra işte Müzdelife'ye doğru inmektir. Gün Kur'an-ı Kerim'e göre gün doğmasıyla başlar, doğmasıyla biter. Onun için yani günün batmasıyla değil, yani günün doğmasıyla başlar, doğmasıyla biter. Dolayısıyla ertesi gün gün doğana kadar şeyin 9. günüdür. Eğer öyle olmasaydı Peygamberimiz bu sözü söyleyemezdi yani. Arafat vakfesi güneşin batmasıyla biterdi. Artık o kişinin güneş battıktan sonra Arafat'tan geçmiş olmasının bir anlamı kalmazdı.